Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kağan. Bugün sizlerle beraber Among Us'un birinci bölümü oluyor herhalde. Hiç çekmediğime göre birinci bölümü oluyor. Arkadaşlar yanımda tekrar Kağan var. Onunla,
Merhaba.
onunla arkadaşlar diğerki bölümde Brawl Stars çekmiştik. Şimdi de Among Us çekiyoruz. Arkadaşlar onun kanalını şeyde yazarım. Ee, yorumlara yazarım.
Burası burada oraya e, en az on yak gel.
Hmm. on beş like lan. Hadi senin şerefine on like. on beş like.
Neredesin kanka?
Kanka elektrik odasına gidiyorum. Elektrikte görevim var. Arkadaşlar ben de bazı yerler sıkıntı. Yani Among Us'ta.
Peki şunu yapayım.
Yani Allah kanka. Kimle kim? Kimle kim katildiniz? Ben öldüm. Pembeyle mi?
Evet.
Ya Kaan'a verin. Pırasa pırasa. Pırasa. Ya başka isim bulamadın mı da pırasa koyuyorsun?
<laughs> İşte burasıyız.
Kanka kim diyor kim diyor, sen de bari pembe yaz. Pembeyi suçlu.
Önce vermesin.
Yani benim bir beş dakika on dakika bununla geçebilir.
Beni seçtiler.
Ben bir saat bekliyorum arkadaş ya.
Bak beni seçecek gene.
Vallahi da pembeyi seçmişler.
Kanka, katil katil seçen mi lan?
De de de.
Katil katil seçen miydi be? Haydi.
Evet, ruh olarak dolaşıyoruz arkadaşlar. Ee, navigasyonda şu görevimiz varmış. Arkadaşlar ben şuraya dokunamıyorum. Bu görevimi yapamadığım için, yani dokunulmuyor. Bu görevimi yapamadığım için dışarı çıkıyorum ben. Şurada meteor parçalama görevimiz varmış. Hemen şuradaki görevimizi hızlıca bitirelim dedim. Ve çok ses yapıyor arkadaşlar. Sesi kıstım. Aha, yendiler.
Kanka, kanka bir şey diyeceğim sana. Ne oldu biliyor musun? Adamı öldürdüm gözümün önünde, tamam mı adamı? Ee, ondan sonra geldi. Ee, Şey geldi kanka, ondan sonra da ventten atladım, ventten çıktım. on saniye geçti. E, patlayacaktı kanka. E, Metbah'dan çıktı. E, kafası oraya gelip yürümeye başlayacaktı, ben onu kestim.
Şimdi arkadaşlar e, ikinci ele devam ediyoruz. Daha videonun üç otuzundayız. üç otuza yakın, yani üç otuz şimdi oldu. Ben arkadaşlar kameraya bakacağım. Kamera çünkü çok önemli. Yani kim ölüyor kim ölmüyor diye ve kim bastı what.
Sabri bak. Sabri.
Ee, arkadaşlar Kaan'la birlikte Among Us çekmiştik. Ben de şimdi Among Us çekmeye karar verdim. Ya bence skip verelim kanka. Kimse de suçmuş yok.
Ben de ben suçluyorum. Bir de seçi uyanmışsa gidiyormuş kapardı. Bay bay.
Ama kanka yellow olan isimliği seçerlerse
Aa!
o işte sıkıntı. Yani ya biz bunu bir saat bekleyeceğiz mi ya? Kanka! Son anda kurtuldu.
Bak Frost. Gel bak senin ben. Bir bak bir katil yemin ediyorum bak. Ben parçasını ondan yok.
Neyse kanka ya, devam. Devam ki.
Admini.
Şu admin bana görev vermese şaşacağım. Görev bitti. Takıldım şurada.
Kanka sen mi katilsin?
Kanka ben katil matil değilim. Kim bastı?
Kanka orada mı? Kanka Frost.
Oo. Ama kanka
Ee,
ben de kafeteryaya doğru gidiyordum.
bak sana evet. <laughs>
Ben değilim.
Kanka seni seçiyorlar.
Lan ben değilim. Kanka yeşili seç, yeşili. Ya arkadaş. Yani azıcık İngilizce bilsek de anlayabiliyoruz. Kaan diyor arkadaş ya.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? İngilizce dersi benim uykumu getiriyor. <laughs> Bugün İngilizce
Arkadaşlar biz Kaan'la sınıf arkadaşlarız. Yani ikimiz de dördüncü sınıfa gidiyoruz arkadaşlar. Siz de kaçıncı sınıfa gidiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumuza teker teker kalp bırakacağız.
Kanka, kanka diyorlarmış sekiz on iki diyorlarmış.
<laughs>
Adının hoppa diyorlarmış. Ne ne ne?
Ya nasıl? Kanka bu bilip bilmeden konuşuyor ya. Ben değilim katil. Oh. Yendik yendik.
Kanka bu. Kanka çünkü e, şeyin yerine.
Kanka Sara'nın yanında mıydı neydi ben hiç bilmiyorum. Lan.
Baba katil. Kanka yol yoldan kaçın.
Allah.
Oğlum gel bırakın sonra.
Yendim. Ben katildim.
Oğlum sen beni nasıl yapıyorsun? Sen benim hanım dedi.
Kanka şimdi ben şöyle yapmıştım. Kat, ben katildim, sarıyı öldürdüm. Bir baktım oradan yeşil geliyor. Hemen vente gideyim dedim. O beni görmedi. Vente doğru bir baktı. Ondan sonra bir baktım. O sonra sen geldin oradan.
Bak ne
O tuşa bastı.
Kanka ne tutmamıştı? Ay lütfen kadın tutun ağzını bu
Ama kanka bu sefer ben gerçekten de crewmate'im. Niye söyledim? İstersen videoyu da izleyebilirsin.
Tamam. Neyse.
Yani videoyu ben bir on beş dakika yirmi dakika çekerim. <laughs> Bayağı bir oyun atarız. Kanka ya arkadaş bu ne ya?
Yapmayın ya. Kanka görev yapıyorum.
Arkadaşlar siz Kaan'ın ekranını göremiyorsunuz ama benim ekranımı görüyorsunuz.
Ne?
Yani ben katil değilim biliyorum. Ya
Kanka değil. No.
kanka şunu atak mı lan?
Kanka ben skip verdim. Kim katil olduğunu bilmiyorum.
Ben yeşile veriyorum arkadaş ya. Ya!
Yani
Ya vallahi ben katil değildim ya.
ne yapacağız?
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz.
Kanka
Ya vallahi ben değildim. Yani iki el üst üste katil olma şansım biraz düşük.
Katilim kanka.
Vay yendin. Arkadaşlar ben bu sefer ne renk seçeceğimi biliyorum. Şöyle. Böyle çok iyi oluyor arkadaşlar. Yani. Kanka. Hello. Duymuyor herhalde. Arkadaşlar bir kişi geldi yani hemen başlatacağım.
Hemen arkadaşlar.
Ama bir kişi gelmiyor ya. O sıkıntı. Arkadaşlar belki videoyu burada da bitirebilirim. Ve bitirebilirim dedim.
Aha.
Bir kişi geldi, hemen başlatıyorum arkadaşlar. Dört kişi olduğunda hemen başlatıyorum. Çünkü start start diyor bazı kişiler.
Kanka yedi oyunda
Hemen başlamak istiyor.
Kanka ben kesin sen katildin.
Ne? Oğlum ben iki katil.
Kanka ben herkesten kaçıyorum. Kimseye dip dibe dolaşma. Gitmeyeceğim.
Aha. Oyuncuyu şey yapacak.
yetmiş dokuz. Öldür öldür. Öldür. Öldür katilsen kardeş, öldür öldür. Öldür kan sen katilsen.
O doğrusu.
Görev bitmedi lan orası.
Bitmiyor mu lan o oyun? Hiç bitmez zaten.
Kim katil olduğunu anladık. Kesin yel oldu. Ne dedim?
Nereden bildin?
Yani kanka orada boş boş bekliyordu bizi. Ben şimdi asker olacağım. Asker şapkasını göremedim.
Ne yapalım?
Yellow da çıktı.
Sen beni hiç öldürmedin.
Efendim?
Sen beni hiç öldürmedin.
Ne bileyim ya. Öldürdüm ya bir kere.
He hatırladım.
Kanka vallahi iki kişi kaldık.
Ne yapıyor?
Ee, burada videoyu bitirmem. Hemen videoyu bitireyim diyorum. Kanka videoyu bitiriyorum diyorum. Sonra dört kişi geliyor ve bir kişi çıkıyor. No no no. İki kişi çıktı. O zaman şimdi videoyu dur bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizlerle bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone olun.
Koronaya da kapılmayın arkadaşlar.
Abone olun. Abone.